Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sosyal medya fenomeni, hatta yılın sosyal medya fenomeni Alaattin Çağıl'la beraberiz. İçten bir muhabbet edeceğiz.
Beni mi çağırıyorsun?
Evet, seni çağırıyoruz. <laughs> Hoş geldin.
Yok abi.
Eyvallah. Hoca abi nasıl gidiyor?
Ağzım dolu, kusura bakma.
Eyvallah. Nasıl gidiyor abi sosyal medya?
İyi valla, tweet atıyordum ben de az önce.
Sosyal medya senin için bir amaç mı araç mı?
Hem amaç hem araç.
Onu açabilir miyiz mesela? Ne olarak araç?
Amaç, İnsanlara uğraşmak için bir aracım var.
Amacın ne?
Amacım insanlara iyi bir amaçla ulaşmak ve yaptığım işte iyi olduğumu kanıtlayabilmek.
Çok güzel. Peki o dediğin amacın da bir amacı olması gerekmiyor mu? Neden insanları iyiye götürmeye çalışıyorsun?
Her amacın bir amacı var diye amaç amaç amaç. Vallahi 10 dakikalık vaktimiz var. Olur 40 dakika ondan sonra.
Ama hocam şöyle bir şey var. Ben sana dedim ki bizim dünyaya geliş amacımız varsa yaptığımız her şey ona bir araç olması gerekiyor.
Tabii ki ya, benim için amaç iyiliktir yani.
Evet, iyilik.
İyilikten başlar.
İyilik.
Hatta burada iyilik diyelim işte her Pollyanna gibi davranma olayı değil yani olay. Tabii ki yaşamak için çalışmak, kazanmak, işte bazı şartlar vardır. Bazen sert olmak, bazen merhametli olmak gerekebilir. Bunları doğru kullandığımız sürece iyi bir çerçevede gitmek bana daha doğru geliyor.
İşte burada çok önemli bir şey değindin aslında. O çerçeve dedin yani. İyilik çerçevesi vesaire. Aslında biz ona şöyle bir şey diyebilir miyiz? İslam çerçevesi. Çünkü biz hayata geldiğimizde kendimize Müslümanız dediğimizde kendimizi çerçeveliyoruz. Ama o çerçeve için kötü bir şey değil. Çünkü bizi yaratan bundan yıllar önce bize ne yapmış? İçkiyi haram kılmış, işte faizi haram kılmış. Bugün hani sevmediğimiz şeyleri zaten Allah-u Teala bizim hani mucidimiz tabiri caizse. Hani bugün şöyle bir şey var. Bilmediğin bir hatta şu çekilen kamerayı bile ne yapıyorsun? Kullanma kılavuzuna bakıyorsun. İşte şu ayarı nasıl yapılır, bu ayarı nasıl yapılır. Sonuçta bilmiyorsun. Bizim de bir kullanma kılavuzumuz var değil mi? Onun adı nedir mesela?
Ya Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim. İşte o bizi amaca ulaştıracak ve Allah-u Teala o kadar merhametli ki sınavdayız ama sana sınavla ilgili kitabını hatta örneğini vermiş ha.
Aynen. Kopya çekme şansımız
Aynen öyle ama işte insan o kadar garip bir mahlukat ki nefis de o kadar şey ki ben hatta şunu derim. Şeytan bizden çok daha profesyonel. Hani şaşırıyor nasıl? Abi şeytan kaç bin yıldır bizi insanları kandırıyor. Şimdi ben Alaattin Çağıl'a şu soruyu soracağım. Alaattin Çağıl yamalı bir pantolonla insanlar arasında dolaşabilir mi?
<laughs> dolaşabilir.
Bu gerçekten bu üç güvene sahipsin. Çok güzel bir şey.
Dolaşabilir yani. Ama tercih bana kalıyorsa ben dolaşmak istemem yani.
Şu önemli aslında için. Yani onu anladım tabii ki.
Tabii ki. Ya imkanım oldukça ben kendi isteğim gibi dolaşmak isterim.
Yani şu için.
İmkanım yoksa mecbur olarak Ne çıkarsa.
Yani aslında burada demek istediğim şu.
Yani.
Gönle sokmamak. Mesela zengin ol. Çok yüksek takipçilerimiz olabilir. Ama bunu gönle, hani amacımız takipçiye ulaşmak değil asıl amaç. Sosyal medyada da böyle. Bizim amacımız da insanları faydaya itebilmek. Bir nebze katkımız olsun. Sonuçta
Ya tabii burada ama ufak pay da var. Yani ego tatmini olayı da ya da çalışıp kazanmaya ya da kazanabilme durumuna sahip olabilmek için de ulaşmak istediğimiz noktalar var. Yani tamamen iyilik için yapan ben kimse olduğunu düşünmüyorum. Herkesin içinde mutlaka birazcık vardır. Sonuçta yaşamak için ne yazık ki para gerekli yani. Ev gerekli, araba gerekli ya da yemek gerekli. Bunların hepsi bir para. Bu yüzden ne kadar maksimum iyilik olursa olsun sonuçta bir kazanma içgüdüsü var ya, ille kazanması gerekiyor.
bu kazanma dediğinde mesela para dedin, çok doğru.
Evet. Ama bu minimum olması.
İşte
Yani bir insan ille tam iyi bir insan olup da para kazanmayacak diye bir şey yok. Çünkü hayatta kalması için para kazanması lazım. O yüzden yapabildiği maksimum iyilik neyse onu yapmalı. Kazancı konusunda da hakkı neyse o kadar emeğinin karşılığını almalı diye düşünüyorum.
onu. Robin Williams var. Biliyorsun Oscar ödüllü oyuncu.
Evet.
Ya da böyle ünlü isimleri tut. Yani aklımıza getirelim. Bu örneği sadece hani anlamaya çalış. Yani bu budur diye kesin demiyorum. Adamın işini bilemeyiz sonuçta. Nasıl gittiğini öbür tarafa bilemeyiz. Ama çok etkiliyor beni. Hani ya Rahat 28 dedim ya. Adam ne yaptı? Oscar ödülü biliyorsun. Yani bu işin olimpiyatı en üstü. Tiyatro şey sinemanın.
Aynen.
Kendini astı. Para var mıydı bu adamda?
Var.
Abi Oscar ödüllü.
İşte her şeyin fazlası zarara geliyor burada.
He. Bak orada şuna geleceğim.
<laughs>
Cinsel işte istediği tatları alabiliyor, her şeyi alabiliyor. Parası, alkış, her şey vardı. Bu adam nasıl kendini asabiliyor? Rahat 28. Kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur, huzur bulur. Niye insanlar?
Yani ya da işte fazlası ya da ekstra kullandığı değişik şeyler diyelim yani.
He? İşte bak orada da çok güzel. Neden tatmin olmuyor insan? Bu kadar her şey varken. Çünkü tatmin olmuyor. Alkışı var, parası var. Sen niye giriyorsun? Mesela aklıma bizim Türkiye'de de birkaç sanatçı var. İsmini vermek istemiyorum biliyorsun, uygun olmayabilir. Hapise girdi mesela birkaç tanesi. Abi her şeyin var. Neden tatmin olmuyorsun? Gidiyorsun affedersin. Yanlış maddeler kullanıyorsun diyorsun. Çünkü tatmin olamıyorsun. Sana reçeteyi vermiş. Hani sana doktor gittiği zaman diyor ki Alaattin şu an hasta, şunu sürersen iyi gelecek. Sen doktora bunu mu diyeceksin? Hayır bilmem ne. Abi gideceksin yani, istediğini söyle.
Yani
Reçeten belli, sen bu reçete uysan. Ya bak sosyal medyadan nereye geldik? İşte konuşmanın akışı, Allah razı olsun. Bunu aynısını kopyala sosyal medyaya çerçevelememiz lazım bu noktada. Mesela geçen bir paylaşım çok hoşuma gitmişti. İşte şeyle alakalı, yine hayvanlarla alakalı, işte merhametle alakalı bir şey. Biliyorsun Peygamber Efendimiz, sen hatta anlatmışsın örneği. Senden duyalım hatta.
Yani sana duymak istiyorum.
Ben daha detaylı anlatamam da sen ya eksik olacak şimdi, ayıp olur yani.
Sen anlat, senin hoşuma gitmiş geçen.
Nasıl bilmiyor falan muhabbeti o.
Eyvallah, estağfurullah canım.
O yüzden senden duyarsam ben de tazelemiş olurum tekrardan.
Hayır canım, biz de aman. Eyvallah. Biliyorsun Medine'den Mekke'ye gidiyor. 10.000 kişilik sahabe ordusuyla beraber Mekke'ye gidiyor.
Evet. Evet.
O kadar asker, 10.000 asker o zamanın devasası develer üzerine veyahut da işte o kalabalığı bir kafamıza getirelim. Önde bir köpekçik ve onun yavrusu. Artık orada emziriyor muydu? Ne yapıyordu? Hani ben de tam şey yapmak istemiyorum. Araştırsın arkadaşlara tam olarak. Bütün şeyi durduruyor orduyu bildiğim kadar. Sen de öyle biliyorsun değil mi?
Evet. Yeni doğum yapmış bir köpek, anne köpek olduğunu hatırlıyorum ben.
Bütün orduyu durduruyor. Heh, bak daha iyi aynen. Aynen daha iyi. Ya böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Anlatabildim mi? İşte bizim
Devamını anlat.
durduruyor. Devamı sen ben tam bilmiyorum. Ben
Orduyu durduruyor. Sonra ne yapıyor?
yolu değiştirip devam mı ediyor? Başka bir şey var mıydı? Sen anlat. Bak daha iyi biliyorsun işte.
Aa sen de valla nasıl bilmiyorsun?
Abi bilmeyebilirim. Eyvallah.
Sonra durduruyor.
Anlat. Evet.
Ta etrafından dönüp öyle gidiyor. Hatta diyorlar nasıl nasıl böyle yaparız falan, işte savaşı kaybederiz gibisinden bir çığır oluyor diyelim.
Eyvallah. Yolunu değiştiriyor. Aynen.
Ama yine de emirden vazgeçmiyor. Aynı şekilde yolunu değiştirip oradan.
Yolunu devam ediyor. Aynı şekilde öyle. Ya burada da aslında bir mesaj daha var. Onu da söyleyelim. Çok da uzatmadan inşallah bugün bitirelim. Daha da zaten muhabbet edeceğiz inşallah. Daha çok göreceksiniz kanalımda. Sağ olsun Alaattin Çağıl'ı. Şu da geliyor aklıma. Hani savaş falan dedik. Belki örnek birazcık farklı bir yere varacak ama orada Peygamber Efendimiz bir hareket yapıyor. Bir şey yapıyor. Ümmete bir şey gösteriyor. Burada aslında şu var. Biz elimizden geleni yapmakla mükellefiz. O köpeğe o şey yaparken Peygamber Efendimiz kendi orada iyilik şeyini koyuyor ortaya ve onu gerçekleştiriyor. Biz bu dünyada elimizin hani istediğim yükümüz fazla değil. Allah-u Teala bize yapabileceğimiz kadar yüklemiş. Yani günde 5 vakit namaz diyor, bir saatimiz alıyor ama yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz işte muallak. Şu var orada da. Biz kendi çerçevemizi, kendi yapabildiğimizi yapmalıyız. Hazreti Hamza örneği var biliyorsun, Uhud Savaşı'nda öldürmüş Hazreti Vahşi.
Heh, evet.
Hazreti neden diyorum? Sonradan Müslüman oldu. Elhamdülillah. Öldürüyor. Şunu diyor Allah-u Teala. Ya Hamza, işte siz Uhud Savaşı'nda kaybettiniz veya işte hani tarihte tam yendiğimiz kabul olmuyor. Yani sonuçta savaş biraz şey. Ya Hamza sen savaşımı kaybettik veya işte savaş yenmediniz, yenemediniz. Sen cehenneme mi diyor? Hayır. Sen kendi savaşını kazanmışsın. Biz de bunun peşinde olmamız lazım. Değil mi? Hayatım. <laughs>
Aa, bu konuda hocamız sensin. Senden tavsiyeler alıp uygulamak gerekiyor.
Ya estağfurullah abi. Hayır, hocam hoca dersen o zaman bozulurum bak öyle ne hakkımıza hocalık.
<laughs>
Muhabbet ediyoruz ben.
Ya sonuç olarak bu konuda bilgi deneyimin benden daha yüksek olduğu için ben senden ne kaparsam diye düşünüyorum.
Aslında
Sosyal medya konusunda da belki sen de aynı şeyi düşünüyorsundur.
eyvallah estağfurullah. Ha, tabii ki. Aslında biz burada sosyal medya konuşacağız diye anlaşmıştık ama muhabbet sarınca da kesmeyelim dedik.
Evet,
Senin arkadaşlara eklemek istediğin bir şeyler var mı? Bugün bayağı böyle muhabbet tarzında oldu bu. Çok da teşekkür ediyorum.
aynen. Valla Ekleyebileceğim bir şey gelmiyor aklıma. Hem işte sıcak birazcık hem de yorulduk. Senin eklemek istediğin bir şey yoksa
<laughs>
bir veda edelim artık.
Eyvallah, tamam. Eyvallah. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer de like butonuna basmayı unutmayın veya Türkçe diyelim, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.